Dünya nüfusunun yüzde onunu yok eden, gelmiş geçmiş en büyük ve en acımasız hükümdar olan Cengiz Han'ın asıl dünyaca tanındığı dönem şöyle başlamıştır. Sene bin iki yüz dokuzu gösterdiğinde Cengiz Han, önce Jin İmparatorluğu'nun müttefiki olan Tangut ve Şi-Şia devletlerini itaat altına aldı. Çünkü Jin'e saldırırken arkasında düşman bırakmak istemiyordu. Şi-Şia teslim olduktan sonra Moğol ordusu Çin sınırına dayandı. Moğol ordusu Çin'i devasa surlarla çevrili şehirlerini görünce tamamen yeni bir savaş tarzına ihtiyaç duydu. Önce mancınıklar ve duvar delen ustalarla çalışmaya başladı. Sonra okçularını daha iyi hale getirdi ve saldırıya geçti. Ordusunu iki ana kola ayırdıktan sonra bir kol kuzeyde Jin garnizonlarını yok etti. Diğer kol büyük şehirlere yöneldi. Bu Jin ordusunu böl ve yok et stratejisiydi. Moğollar milyon nüfuslu şehirlerle karşılaştığında taktik değiştirdi. Jin ordusu geniş alanlarda Moğollarla baş edemedi. Moğollar Çin'in kendi teknolojisini Çin'e karşı kullandı. Direnen şehirler ağır cezalandırıldı. Teslim olanlar korunarak Moğollara teslim hale getirildi. Bu psikolojik savaş onlarca şehrin tek bir ok atılmadan teslim olmasına yol açtı. Moğollar başkente dayandığında Jin sarayı panikledi. Jin İmparatoru barış ve haraç teklif etti. Cengiz Han kabul etti ama şartları ağırdı. Savaş tazminatı, at ve ipek teslimatı, Jin'in batıdaki eyaletlerini Moğollara bırakması şartlarını Jin çaresiz kaldı ve kabul etti. Ama birkaç yıl sonra Jin İmparatoru sözünde durmayıp başkenti güneydeki Kaifeng'den başka bir şehre taşıyınca Cengiz Han öfkelendi ve büyük yıkım için son bir hareket yaparak Moğol öncü birlikleri surları teslim etti. Kuşatma makineleri şehir duvarlarını çökertti. Şehir ya teslim oldu ya da yerle bir edildi. Jin İmparatorluğu artık çoklu cephede savaşmayacak hale geldi ve yerle bir oldu. Çin'in kuzeyini dize getiren Moğol fırtınası durmadı. Tam tersine artık hızlanmıştı. Cengiz Han'ın orduları Çin surlarını geride bıraktıktan sonra gözlerini batıya çevirdi. Çünkü Bozkır'ın ötesinde Moğol gücüne meydan okuyan yeni bir dünya vardı. İlk hedef Karahitayların hüküm sürdüğü Orta Asya topraklarıydı. Bir zamanlar güçlü olan Karahitaylar artık zayıflamıştı ve Cengiz Han bu fırsatı gördü. Moğol orduları dağları aşarak Karahitay devletini tarihten sildi. Böylece Moğollar Türkistan'ın kapılarını ardına kadar açmış oldu. Ama asıl büyük fırtına Harezm topraklarında kopacaktı. Ticaret kervanının katledilmesi Cengiz Han için bardağı taşıran son damlaydı. Moğol ordusu Ceyhun Nehri'ni geçerken dünya tarihinin en büyük askeri operasyonlarından biri başladı. Bugün Türkmenistan, Özbekistan, İran ve Afganistan'ın büyük bölümü olan topraklar kısa sürede Moğol hakimiyetine girdi.
Buhara ve Semerkant gibi dev şehirler Moğol atlılarının nal sesleriyle sarsıldı. Cengiz Han bundan sonra ordularını ikiye ayırdı. Bir kol Afgan dağlarına indi. Gazne'yi ve Bamyan'ı aldı. Diğer kol, yani büyük komutan Subutay'ın ordusu Kafkasya'ya doğru ilerledi. Gürcü krallığını yendi. Derbent geçidinden kuzeye çıktı. Bugünkü Rusya topraklarındaki Kıpçak ve Alan birlikleri Moğol akınlarını durduramadı. Moğol atlıları Karadeniz'in kuzey bozkırlarından Hazar'ın doğusuna kadar uzanan geniş bir coğrafyayı kontrol altına aldı. Tüm bu fetihlerin ardından Cengiz Han artık yalnızca bir imparator değildi. Kıtaları sarsan bir çağın mimarıydı. Çin'den Orta Asya'ya, İran'dan Kafkasya'ya, Karadeniz'in kuzeyinden Afganistan'a kadar uzanan bir imparatorluk onun demir iradesiyle kuruldu. Ve o meşhur Cengiz kanunları bu topraklarda yazıldı. Kanunlar ağır ve cezalar kesindi. İtaatsizlik ölümle cezalandırılırdı. Savaşta emir bozan asker idam edilirdi. Ganimet gizleyen ağır şekilde cezalandırılırdı. Ordu disiplini her şeyin üstündeydi. Yalan söylemek suçtu. Hırsızlık ağır cezaya tabiydi. Zina ve tecavüz kesinlikle yasaktı. Misafire ve elçiye zarar vermek ölüm cezasıydı. Yaşlılara, alimlere ve din adamlarına saygı zorunluydu. Herkes kendi dinini özgürce yaşayabilirdi. Din adamları vergiden muaftı. Akan suyu kirletmenin cezası ölümdü. Ateşe basmak ve ateşi hor görmek yasaktı. Hayvanlara kötü davranmak suçtu. Av sırasında kurallara uymayan cezalandırılırdı. Kanun önünde herkes eşitti. Soylu olmak suçtan kurtarmazdı. Cengiz Han ömrünün son yıllarına geldiğinde Cengiz kanunlarını tamamlamıştı ve artık dünyanın yarısını titreten bir hükümdardı. Batı'da Harezm'i çökertmiş, doğuda Çin'i dize getirmiş, kuzeyde bozkırları kontrol altına almıştı. Ama tüm bu zaferlerin ardından bile içinde dinmeyen bir ateş vardı. Ömrüm yettikçe dünyayı düzenlemek cümlesini sıkça kullanırdı. Yaşı ilerledikçe yalnızlaştı. Eskiden yanında yürüyen dostları, akrabaları ve emirleri ya savaş meydanlarında düşmüş ya da tarihin sayfalarında kaybolmuştu. Cengiz Han artık çevresinde sadece sadık muhafızlarını, tecrübeli komutanlarını ve birkaç adamını bırakmıştı. Fakat onun için büyük hesaplaşma hala bitmemişti. Çin'deki Şişiya devleti Moğollara karşı sözünü tutmadı ve isyan etmeye kalktı. Cengiz Han yaşına rağmen tekrar ata bindi. Çünkü Bozkır'ın töresine göre yarım kalan iş bırakılmazdı. Şişiya seferi onun hayatındaki en büyük yürüyüştü. Moğol orduları her şehri düşürürken Cengiz Han bir yandan hem savaşın ağırlığını hem de yaşlılığın yükünü taşıyordu. Geceleri çadırında otururken komutanları onun eskisi gibi olmadığını fark ediyordu. Ama kimse bunu dile getirmeye cesaret edemiyordu. Ve bir gün efsanenin bile zayıf düştüğü o an geldi. Cengiz Han Şişiya seferi sırasında atından düştü. Sarsılan bedeni bir daha tam toplanamadı. Ateşlendi, günlerce kendine gelemedi. Fakat ölümü hissettiğinde bile yanında duran komutanlarına şu emri verdi.
Ben ölsem bile dünyaya bunu ilan etmeyin. Ordular durmayacak, sefer devam edecek. Moğol geleneğine göre cenaze sessiz kalmalıydı. Cengiz Han bin iki yüz yirmi yedi yılında hayatını kaybettiğinde ölümünü gizlediler. Tabutu gece karanlığında yola çıkarıldı. Onun nereye gömüldüğü ise asla açıklanmadı. Bir ormana, bir vadinin içine ya da dağların sessizliğine. Hiç kimse kesin olarak bilemez. Cengiz Han uzun hayatında bu kadar büyük işler başarmıştı. Ama onun bu zorlu hayatı asla pes etmesine imkan vermemişti.